Adam bu ne hal? Ne yaptın sen? Ablası ne yaptı bu böyle? Sen nasıl yedin? Bak sen nasıl yemişsin, o nasıl yiyor. Bak bak. Demir o ne? Sen ne yedin? Aa, ablaya vurma.
Bana
Abla cici. Kay o tarafa kay anneciğim sen de. Demir adam seni kaydıralım böyle. Sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun böyle? Sen ne yaptın buraları böyle? Bu ne buralar böyle ne ya? Ne yapmış ablası?
Her tarafına makarna sürmüş.
Yoğurt yapmış bir de her tarafını.
Hı hı.
Bak yoğurtçu güzeline bak bak. <laughs> O ne o ne? O ne? O ne ya? O nasıl yemek?
Ben hiçbir yerime bulaşmadı.
Aferin kızıma. Kızım çok güzel yemiş. Aferin, afiyet olsun sana. Bu ne yapıyor peki? Yaramaz haylaz, hiç yerinde duramaz. Hadi ye. Ye oğlum, ham yap. Ham. Nerede makarna yoğurt? Burada. Al ham yap. Ham.
Anne hadi.
Aa.